SAT-7 TÜRK ekranlarına hoş geldiniz. Kimlik programında Hristiyanlık tarihine adını altın harflerle yazdırmış önemli kişilerin hayatlarına odaklanıyoruz. İnancın tarihi biraz da onun içindeki büyük isimlerin tanıklığı demek değil midir? Bu tanıklıklardan biri Albert Schweitzer. 1875 yılında Alsas'ta rahip bir baba ve rahip kızı bir annenin çocuğu olarak Luteryan bir ailede doğdu. Albert, dil öğrenmeye yönelik özel bir yeteneğe sahipti. Ebeveynleri ve kardeşleriyle Alsasça, kilise ve okulda Almanca konuştu ve yazışmalarında Fransızca kullandı. Ekim 1893'te Strasbourg Üniversitesi'nde Protestan felsefesi ve teolojisi üzerine çift anadal yaptı. Aile ortamından aldığı ilhamla hiç düşünmeden ilahiyatı seçti. Seçiminden asla şüphe etmedi. Kendini çalışmalarına adadığı 21 yaş dönemlerinde bir tür vahiy edindi. 1896'da Hamsin Yortusu tatilinde ışıltılı bir yaz sabahı uyandım ve birdenbire içimi mutluluğumu oldukça doğal bir şey gibi kabul etmemem ve bunun karşılığında bir şey vermem gerektiği düşüncesi kapladı. İsa örneğine atıfta bulunarak 30. yaşına kadar bilim için yaşama hakkına sahip olduğu, ancak sonrasında kendini tamamen insan hizmetine adamak zorunda kalacağı sonucuna vardı. Oysa gelecekte gerçekleşecek bu taahhütün yöntemleri henüz ona net bir şekilde gözükmüyordu. 23 Eylül 1900'de Schweitzer, Alsas ve Lorraine'deki Luteryan Kilisesi'nin takdisini aldı ve 14 Kasım'da Aziz Nikolas'ın cemaatinin papazı olarak atandı. Albert Schweitzer daha sonra yoğun bir vaaz faaliyetinde bulundu ve bu işte kelimelerle anlatılamayan bir mutluluk buldu. Bu vaazlarla İsa'nın İncil'deki sözlerini yorumlarken aslında cemaatlerini hevesli bir biçimde Tanrı'nın krallığının eylem yoluyla zuhur etmesi için çalışmaya kışkırtıyordu. İlk Hristiyanların kıyamet sonrası bir gelecekte muhteşem bir şehir olarak temsil ettiği bu krallık, yeni bir cennet ve yeni bir dünyaya yer açmak için yıkılan bu dünya yerine yeryüzünün ve insanların Hristiyan insaniyeti ve samimiyeti idealine göre dönüşümü içeren yeni bir önermede bulunuyordu.
Bu önermeye göre insan eylemi ve ilahi eylem bunu başarmak için birleşir ve cesaret kaybı, kayıtsızlık, alışkanlıklar ve ön yargılar gibi çok sayıda engel bulunsa bile herkes kendi rolünü oynayabilirdi. Genç rahip hala hayatına nasıl bir anlam kazandırmak istediğini düşünüyordu. Örneğin terk edilmiş çocukları eğitmeyi ve ağırlamayı veya berduşlarla ya da eski tutuklularla ilgilenmeyi hedefliyordu. Hayatını, dünyayı daha iyi bir yer haline getirmeye adamak istiyordu. 1904 yılında içinde misyonerlik çağrısının büyüdüğünü hisseder oldu. Bu misyonerliği gerçekleştireceği yer Afrika olacaktı. Albert Schweitzer daha sonra yakınlarına Kongo'ya gitme kararını bildirdi. Ama bir papaz olarak değil, doktor olarak gidecekti. Bu nedenle 1905 yılında Strasbourg Tıp Fakültesi'nde başladığı eğitimini 1912 yılında bitirecektir. 21 Mart 1913'te Albert ve karısı Helene Alsas'tan ayrıldı ve Lambrin'den 3 kilometre uzaklıktaki Ogooué nehrinin kıyısında bulunan Protestan Misyonerlik Merkezi Andant'a geldiler. Burası konuksever sayılmayan bir bölgede 20 kadar barakanın bulunduğu küçük bir köydü. Köye tomtom sesleri eşliğinde duyurulan varışları gözlerden kaçmadı ve hızla başarı elde edindiler. Hastane olarak hizmet vereceği vaat edilen teneke kulübe mevcut olmadığından Albert ilk önce evini bir eczane olarak kullandı ve ameliyathaneyi de eski bir tavuk kümesine kurdu. Yavaş yavaş hastaları ağırlamak için bambu kulübeler inşa edildi. 5 Haziran ile 9 Ocak 1914 arasında hastane 1000'den fazla hasta ağırlayacaktı. Albert Schweitzer için yaşama saygı tüm canlıları içeriyordu. Albert bulunduğu yerde kendini yerel hayvanların ve bitkilerin korunmasına adadı. Lambrin Hastanesi pelikan, kedi ve köpek gibi hayvanlar için bir sığınak haline geldi. Bugün bile Schweitzer ekolojinin öncüsü olarak kabul edilir. Hastalara para ödetmiyordu. Karşılık olarak hastanenin inşaatında çalışmak gibi hizmetlerde bulunmalarını istiyordu. Albert Schweitzer 1950 ve 1960'lı yıllarda diğer kamlık ikonuna dönüşmüştü. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından İkinci Dünya Savaşı'nın yaşattığı dehşet uzun süre Albert Schweitzer'in düşüncelerine kök saldı ve arkadaşları Albert Einstein ve Robert Oppenheimer ile yazışmaları nükleer tehlikenin yükselmesini artarak duyduğu endişeye tanıklık etti. Afrika'daki en dezavantajlı kesimlere gösterdiği tıbbi yardıma duyduğu bağlılığı ödüllendirmek için 1952'de Nobel Barış Ödülü'ne layık görüldü.
4 Kasım 1954'te ödülünü almak için Oslo'ya gitti ve orada nükleer testleri açıkça suçladığı güçlü bir konuşma yaptı. Halbuki Albert Einstein Nisan 1955'te öldüğünde sesinin duyulmamasından ötürü umutsuzdu. Albert Schweitzer ise bundan böyle bir misyona atıldığını hissedecekti. Nükleerin taşıdığı risklere karşı dünyayı uyarmak ve atomik silahlara kategorik olarak karşı çıkmak. Tüm bu süreçte hastane büyümeye devam etti. Yaşamının sonunda hastanede 560 yatak vardı. 4 Eylül 1965'te 90 yaşındayken Albert Schweitzer hastanenin yakınındaki evinde ölü bulundu. Karısının isteği üzerine ailesi ve ortakları için evinin önünde kurduğu Oguve Nehri yakınlarındaki küçük mezarlığa gömüldü. Evet sayın seyirciler, bugünkü kimlik programının da sonuna geldik. Başka bir bölümde yeni bir kişiyle karşınızda olacağız.